Akif yabancı dilleri iyi bilen bir kişidir. Akif çok iyi bir sporcudur. İstanbul Boğazı'nı karşıdan karşıya geçebilecek kadar iyi bir yüzücü, çok iyi ata binen bir kişi, İstanbul'da yapılan atletizm yarışmasında derece alan, çok iyi gülle atan, çok iyi güreşen bir sporcudur. Akif aynı zamanda veteriner hekimdir. Akif mülkiyelidir. Liseyi mülkiyede bitirmiştir. Akif ömrü boyunca sırat-ı müstakimden ayrılmayan bir dindardır. Akif Pastör'ün resmini bir an olsun duvarından indirmeyen, bilime çok önem veren bir kişidir. Akif kendisine hedef olarak hak ve hakikate haykırma görevini seçmiş, bu uğurda Anadolu'yu baştan başa dolaşmış, sınıfta öğretmen, kürsüde vaiz, üniversitede hoca, mecliste vekil olarak her hal ve durumda idealleri uğrunda çalışmalar yapmaya devam etmiş örnek bir şahsiyettir. Mehmet Akif Ersoy'un ideal tipi ise Asım'dır. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek dizelerinde idealindeki insanın her şeyden önce vatansever ve değerlerine düşkün olması gerektiğini belirtmiştir. Mehmet Akif Ersoy bütün kesimlerden kabul görmüş ve takdir edilmiş, vatanına apayrı bir tutkuyla bağlı bir kişidir. Asla vatan sevgisi ve hizmetinden bir şey kaybetmemiştir. Canı, cananı, bütün varımı aslında hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda dizeleriyle bunu açık bir şekilde ifade etmiştir. Binlerce vatan evladının canını seve seve feda ettiği Çanakkale Savaşı'nı vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor dizeleriyle destanlaştıran Akif, milli mücadeleye de İstiklal Marşımızı hediye etmiştir. Mehmet Akif, kahraman ordumuza armağan ettiği bu abide eserde Türk milletinin ne için savaştığını, neye inandığını açık bir şekilde ifade etmiştir. Sözlerime son verirken Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatan uğruna hayatlarını feda eden aziz şehitlerimizi, vatan ve millet sevgisinin, bağımsızlık ve hürriyet aşkının en güzel ifadesi olan İstiklal Marşımızı bizlere armağan eden milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u saygıyla ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Saygılarımla.
Yıl bin dokuz yüz on dört. Kaynamada bütün Avrupa. Barut kokusu gelmede dört yandan, yeryüzü kaynamada.
Ülkeler sıkarken birbirine yumruğunu, insanlık adına insanoğlu veriyor belki son soluğunu, savaş çığlıkları yükseliyor gökyüzüne.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Üstad, üstad, size hayatımın en büyük müjdesini vereceğim. Çanakkale'de muhteşem bir zafer kazandık. Dualarınız kabul oldu.
Eşref Bey ne dersin? Bu, bu gerçekten doğru mudur?
Bakın üstadım, Enver Paşa'dan gelen telgraf.
Evet doğru. Allah'ım sana yüzlerce, binlerce kez şükürler olsun. Allah'ım lütfen Çanakkale şehitlerini anlatacağım şiirimi yazmadan benim canımı alma.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad ederek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Ana, sana söyleyeceklerim var. Evde söylemeye dilim varmadı.
Hayır olsun inşallah. Söyle oğul.
Şehit babamın da duymasını istedim. Benimle, benimle gurur duymasını. Ben de babam gibi asker olmak isterim ana.
Oğul, can oğul, aslan oğul, baban gibi mi?
Evet, evet ana, babam gibi.
Babanı beş yıl önce şehit verdim bu topraklara. Babanı beş yıl önce emanet ettim vatanın kara bağrına.
Ne olur, ne olur razı gel ana. Ben de şehit babam gibi. Gidip de gelmemek var, gelip de görmemek. Hakkın helal mi?
Mehmet'im, göz aydınlığım, aslan oğlum, umudum.
Ana, hakkın helal mi?
Sana hakkım ak sütüm gibi helaldir. Bilir misin oğul? Bilir misin oğul? Nedir bu toprak Mehmet'im? Nedir bu toprak?
Bilirim ana, bilirim. Bu toprak nedir, bu bayrak nedir, bu millet nedir, bu vatan nedir bilirim.
Anası olmayan
Üç gün ağlar. Vatan olmayan
Her gün ağlar. Göz aydınlığım, gururum, görevini yüce bil, hep hatırla. Su uyur, düşman uyumaz. Onlar benim için, senin için, bizim için canlarını feda ettiler ve gittiler.
Bir hilal uğruna, bir hilal uğruna ya Rab.
Bu toprak atandır, bu toprak candır. Binlerce yıllık tarihindir, şerefindir. Her zerresi kutsal, her zerresi cennetindir.
Toprak uğrunda ölen varsa vatandır.
Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer yarılmadıkça, beni bu topraktan, bu bayraktan, bu vatandan edecek kimdir?
Bu toprak atandır, Ali'dir, Elif'tir. Nene Hatun Şerife'dir. Bu toprak kundaktaki bebedir.
Bilirim ana, bilirim. Bu toprak, bu toprak Anadolu'dur, Türkistan'dır, Kosova'dır, Hicaz'dır, Yemen'dir, Kızılelma'dır. Bu toprak atamdır, canımdır.
Bu topraklar için ne bedeller ödendi, ne bedeller.
Biz ölüme gülerek gider, şehadet şerbetini içtiğimize şükrederiz. Yaşarsak vatan bizim, ölürsek cennet bizim.
Ölürsek cennet bizim.
En büyük Türk devletlerini atalarımız semalarda kurdular. En çok şehidi biz gönderdik arş-ı alaya. Gökteki bu devlet düğüne gider gibi canından vazgeçip semalara yücelen şehitlerimizindir. Git oğul, git! Ya gazi ol, ya şehit.
Git oğul git, ya gazi ol ya şehit.
Gerilir zor bir yay, oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay, yükselip batmak için. Mecnun inler, kanını Leyla'ya katmak için. Cilve yapar sevgili, gönül kanatmak için. Şair neden gam çeker, şiir yaratmak için. Dağda niçin bağırılır, feleğe çatmak için. Açılır tatlı güller, arılar tatmak için. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Ve kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için.
Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için.
Aynalı beşikte Canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Dedem geliyor. Dedem hoş geldin.
Hoş bulduk evlatlarım.
Dedem hoş geldin.
Hoş bulduk evladım.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk Hasan Tahsin'im.
Nasılsın dede?
İyiyim Hasan Tahsin'im, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu memleketin hali ne olacak dedeciğim?
Sizin gibi böyle vatanını seven gençler olduğu sürece hiçbir şey olmaz be oğlum.
Yazıyor, yazıyor. Yunan İzmir'e girdi. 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 Yazıyor, yazıyor. Yunan İzmir'e girdi.
Burası Türk toprakları. Burada işleri yok. Vatanını seven benimle gelsin.
Geliriz oğul.
Geliriz Hasan Tahsin.
Hasan Tahsin vuruldu.
Hasan Tahsin vuruldu.
Yunan kudurdu.
Hasan Tahsin vuruldu.
Yunan kudurdu.
Can verdiğim bayrağı tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti milli birlik ve beraberlik ile tüm güçlükleri yenmesini bilmiştir. Türk yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir. Yüce Türk milletinin şanlı geçmişi ve tarihi bunun en büyük kanıtıdır. Dünya tarihinde Türk milleti her ne şartta, her ne koşulda olursa olsun hürriyet ve istiklalini muhafaza etmiştir. Türk milletinin en kutsal ve en mahremi özelliği hürriyet ve istiklaline olan bağlılığıdır.
Aziz Vatan'ın dört bir yanı, her karış toprağı Yunan, İngiliz, Fransız işgali altındadır. Bu işgaller karşısında Türk halkının ve kutsal ordumuzun cesareti kırılmış, ümitleri tükenmiştir. Cihan bilsin ki efendiler, İzmir dahil olmak üzere bu vatan toprağına hiçbir kirli ayak basamayacaktır. Askerimizin, analarımızın, kızlarımızın, oğullarımızın Anadolu'da kırılan cesaretini ancak milli bir marş ile toparlayabiliriz. Milli egemenlik öyle bir nurdur ki onun karşısında zincirler erir, taşlar ve tahtlar yanar, mahvolur. Dünya yüzünde Türk'ten daha büyük, ondan daha eski, ondan daha temiz bir millet yoktur. Türklerin yaşadığı her yer misak-ı millidir. Taş kırılır, tunç erir, fakat Türklük ebedi kalır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin. Ordumuzun ve milletimizin kırılan azmini ve cesaretini yeniden diriltmek için Milli Marş yarışması düzenlenecektir. Kazanana beş yüz lira ödül verilecektir. Duyduk duymadık demeyin.
Amin desin hep birden yiğitler, Allahu Ekber gökten. Şehitler amin amin Allahu Ekber. Amin desin hep birden yiğitler, Allahu Ekber gökten. Şehitler amin amin Allahu Ekber.
Nasıl yapsak? Nasıl etsek de milletin kırılan azmini ve cesaretini yerine getirecek şiir yazması için Mehmet Akif'i ikna etsek. Ne yapıp edip Mehmet Akif'i ikna etmeliyiz.
Bunca zamandır uyudun, kanmadın. Çekmediğin kalmadı, uslanmadın. Çiğnediler yurdunu baştan başa. Sen yine bir kere kımıldanmadın.
Selamünaleyküm üstadım.
Ve aleykümselam sayın vekilim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız üstadım?
Hamdolsun, ancak hain düşman milletimin bağrına hançer saplarken nasıl olabilirim?
Üstadım, sıhhatinizi merak etmiştim. Geçirdiğiniz ağır hastalıktan sonra toparlanabildiniz mi?
Sorduğunuz için teşekkür ederim Sayın Vekilim. Ancak dediğim gibi millet yurdumun dört bir yanı işgal edilirken benim sağlığımın ne önemi var? Feda olsun vatanıma bu canım.
Üstadım, sebebi ziyaretimi tahmin edebiliyorsunuzdur. İşgal altındaki vatanımızı savunan şanlı Türk ordusuna güç ve cesaret verecek milli bir marşa ihtiyaç duymaktayız. yedi yüz yirmi dörtten fazla eser yarışmaya başvurmuş ancak ne ordumuzun ne de meclisimizin beğenisine mazhar olmuştur. Askerimizin ve Türk halkının kanların aktığı şu günlerde şanlı Türk ordusuna güç ve cesaret verecek bu mısraların sizin kaleminizden çıkması Türk askerine ve milletine güç ve cesaret verecektir.
Sayın Vekilim, böyle yüce, böyle kutsal bir vazifeye beni layık gördüğünüz için size minnettarım. Ancak milletime güç ve cesaret verecek, imanı terennüm edecek bir eseri para karşılığında yazamam. Bu durum benim inanç ve karakterime ters, kabul edemem.
Kabul edemem! Üstadım, sizi ödülü kabul etmeme hususunda pek kararlı görüyorum. Siz askerimize ve milletimize şanlı geçmişini, içindeki bağımsız ruhu hatırlatan o marşı yazın yeter ki. Ödülü hayır kurumlarına bağışlarız. Feda olsun bu vatan için binlerce Mehmet Akifler, Hasan Basri'ler.
Feda olsun bu vatan için binlerce Mehmet Akifler, Hasan Basri'ler. Halit bizi tan eyleme, hay hay hak ismin okur dilimiz, hey canım, ey canım, hak ismin okur dilimiz, eyvallah, hey hey dost.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Malazgirt Alparslan'ın dilinde,
Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Üstadım, marşınızın her hecesi, her harfi Türk'ün şanlı tarihini anlatıyor. Türk'ün bükülmez bileğini, iman dolu yüreğini. Mecliste marşınız defalarca kez okundu. Dakikalarca ayakta alkışlandı. Siz, siz bu marşı nasıl yazdınız?
Bu marş o günlerin bir hatırasıdır. O bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben dahi yazamam. Onu yazabilmek için o günleri, o anları yaşayıp görmeli. Bu yüzden o artık benim değil, milletimindir. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın.
Dalgalansan ve şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hep helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ihlal hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakkı tapan milletimin istiklal.
Sayın Valim.
Kıymetli misafirler, İstiklal Marşımızın kabulü dolayısıyla bu programı hazırlayan okulumuzun yönetici, öğretmen ve öğrencilerini öncelikle tebrik ediyorum. Bu vesileyle İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u minnetle, rahmetle, şükranla anıyoruz. Mekanı cennet olsun diyorum. Bu tabloyu hazırlayan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ben valiliğimiz adına alacağım. Bize hediye ediyorsunuz değil mi?
Evet Sayın.
Uygun bir yere Sayın Valimiz koyar takdim eder inşallah.